Aile Bakanlığı tarafından son dakika yeni yardım müjdesi verildi. yedi bin beş yüz T L destek ödemesi hemen başvurulması halinde bayram öncesinde hesaplarda. Aile Bakanlığı tarafından son dakika yeni yardım duyurusu yapıldı. Gerek emekli maaşına gerekse de asgari ücrete yapılan zamlardan destek ödemeleri de nasibini alırken, bir ödeme daha zamlanarak anında yedi bin beş yüz T L olarak hesaplara aktarılacağı belirtildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gün gün desteklerin kapsamını genişleterek ödemelere devam ediyor. Ekonomik şartların zorlaşmaya başladığı günümüzde bakanlığın sağladığı ödemeler adeta dar gelirliye can suyu olurken, yeni başlatılan yardım kapsamında karşılıksız olarak tek seferlik yedi bin beş yüz T L hesaplara aktarılıyor. E-Devlet üzerinden başvuruları yapılan yardım ödemeleri P T T üzerinden çekilebiliyor. Geçtiğimiz aylarda açıklansa da detayları henüz açıklanmış bir destek ödemesi daha başvurulara açık bir şekilde bekliyor. Tam da bayram öncesi acil nakit ihtiyacı olan vatandaşın işine çok yarayacak olan yedi bin beş yüz T L destek başvurusu, bayram sebebiyle hemen kabul ediliyor ve bayramdan önce hak sahibinin hesabına ödeniyor. Peki dar gelirliye yedi bin beş yüz T L destek başvuru şartları nelerdir? yedi bin beş yüz T L yardım için bayramdan önce başvurun. Bayramdan önce nakit destek ödemesi alabilmek için acele etmeniz gerekiyor. Sayılı günler kalan başvurular için hemen E-Devlet hesabınız üzerinden Aile Bakanlığı'nın resmi internet sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında bakanlık tarafından başvurular tek tek inceleniyor. Şartları karşılayan her hane destek ödemesi için hak sahibi olabiliyor. on sekiz ila yetmiş beş yaş aralığındaki tüm bireyleri ilgilendiren yedi bin beş yüz T L destek ödemesi, tek seferlik yapılıyor. Aile Destek Programı içerisinde çok fazla sayıda kalemde yardım çeşidi bulunuyor. Aile Destek Programı başvurusunu tamamlamanız akabinde bakanlık size hak kazandığınız ödeme konusunda açıklamayı da sunuyor. Fatura yardımları da başlıyor. Yaz mevsiminin son ayında doğalgaz yardım ödemeleri tekrar başlayacak. Şimdiden E-Devlet üzerinden başlayacağı bildirilirken, bulunduğunuz şehir ya da hanedeki birey sayısına göre de dokuz yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında otomatik destek dağıtılıyor. Öte yandan yine aynı şartlara yüz altı T L ile iki yüz altı T L arasında değişkenlik gösteren elektrik tüketim desteği mevcut. Destek ödemeleri başvuruları başladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ödenen her destek ödemesinin başvurusu bakanlığın kendi resmi internet sayfasından ya da kaymakamlık binalarında bulunan S Y D V'lerden yapılabiliyor. Destek ödemeleri ise P T T üzerinden tamamlanabilmekte iken elektrik ve doğalgaz faturası ödemesi alabilmek için TİSE kimliğinize ek olarak yanınızda faturanızı da götürmeniz gerekiyor.